Herkese merhaba arkadaşlar. beş dakika önce bir karakter çıktı. Şu küçük kutudan destansı çıktı. Ve önümde mega kutu var. Acaba ne? Bakıyoruz. Frank. Öyle bir sevindim ki. Arkadaşlar yani inanamazsınız. Ve bununla da oynayacağız. Ve on bir karakterim oldu. Evet. Oynayacağız o zaman. Ee, ilk önce çift oynayalım. Sonra tek, sonra elmas kapmaca, savaş topu falan oynarız. Bu ne? Bir reddet. Tanıdığım kişileri neden alayım? O zaman çift oynuyoruz. Tek oynuyoruz. Savaş topu ya da arkadaşlar elmas kapmaca falan oynarız. Soygun var mıydı? Görmedim o alt. Elpron çıktı bu arada arkadaşlar. Kıralım. Hızlı kıracağım. Nerede? Mavi yer. Ortaya kırıyor. Orada Poco şey var. Şöyle vurayım mı? Ben kısa vuruyorum ama. Ulti mi? Sana vuracağım. Şunları da alalım. Daha kim almış ki? Değil mi arkadaşlar? Onu kır. Ben kırdım zaten. Bence yeneriz. on bin, on bir bin canlarımız falan var. Arkadaşımın on bir. Burada da yedi binlik bir can var. Öldürürüz. Ama gidiyor. Olmaz ki. Şunu öldürelim. Ultim de dolar. Onu al. Al. Evet. on iki bin oldum. Benim arkadaş da uçtu. Ve oldu. Evet, otuz iki. Ödülün görev var mı? Shelly var. üç maç kazan, çift hesaplaşma modunda savaş. Bir savaş yaptık. Bir tane daha yapacağız o zaman. Görevlerimizi yapalım. Arkadaşlar daha güzel. Bu sefer ıı, iyi oynuyorsa yeneriz. Daryl'ı.
Ben sana şöyle yardım edeyim. Evet. Ultim oldu. Arkadaşlar neden bağırmıyorum? Çünkü sabah da. Ama siz bunu iki ya da birde göreceksiniz. Şu an saat on iki. Ee, YouTube'a yükleneceği için biraz uzun sürebilir. Şunu da al. Evet. Şurada El Primo ve Brock gördüm. Ben El Primo'ya gidiyorum şöyle. Beni yenemeyeceksin. Bir de savaşta arkadaşlar. Beni mi bekledin? Onu öldürseydin. Nerede bak şimdi ultimi? Şurada. üç bin canı var. Saklanmasın yani. Bak arkadaş doğdu ya. Şöyle bekleyelim. Etkisi olabilir çünkü. Evet. Ben öldürmüştüm. Arkadaşım öldürmüş diye yazdım. Evet. iki rütbe oldu hemen. İkinci. Herhalde arkadaşlar biz elmas kapmaca savaş topu oynayamayacağız herhalde. Çünkü dört dakika oldu bile. Çünkü bayağı dakika olunca arkadaşlar yüklenmiyor, başarısız oluyor. Ama baştan yükle, yükle, yükle dediğimde baştan oluyor. Onun için bunu göndermek istiyorum. Baştan oynayacağız. Belki başka karakterlerimle de oynayabilirim. Dynamike. Nereye gidiyor? E, uz- uzun yoldan gitti. iki bin canın var, bana neden karışıyorsun? iki bin canı var arkadaşlar, bana karışıyor. Böyle bir şey. Öleceğini bilmiyor. Öldürdüm. Benim arkadaş nerede? Ha şurada. Kimi öldürdün? Sormak istiyorum. Ha bu değil. Dynamite'ti benimki. Vursana. Neredeler?
Yok. Ah, şurada. Vur, vur. İşte bu. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bitirdik. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. on bir karakterimiz oldu. Buna çok sevindim. Destansım. İlk destansımız herhalde. Başka destan çıkmadı bana. Ya hatta arkadaşlar Dynamike e, kupa yolları çıkmadan önce bile çıktım. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.